Yelda, seyircilerimiz haklı olarak bizim günlerdir konuştuğumuz ismi sana da değerlendirmemizi istiyorlar.
Heh. Hı hı.
Gösterişli hayatı, eşinin ona aldığı hediyelerle hmm. gündemden düşmüyor Dilan Polat. Artık paylaşımlarını azalttı. Bu arada da takipçi sayısı da yüz bin daha azalmış. yedi milyondan altı nokta dokuz milyona düşmüş.
Azaldı.
Dilan Polat'ı takip ediyor musun?
E, normalde takip etmiyordum ama çok samimiyim. Böyle hani takip edip böyle ikiyüzlülük yapan insanlar var ya. Hani fake hesaplardan falan.
Evet. Hı.
Yok canım takip etmiyorum derler. Ben gerçekten takip etmiyordum ama olaylar gündemde bu kadar hani sanki elbette çok aleni bir şekilde ama kendisi de belki görmüştür.
Radarına girdi ister istemez.
Kendi sayfamdan girip storylerine baktım. Ne yapıyor? Onun psikolojik değişimini, onun bu travmadan nasıl çıktığını, çıkabildiğini, çıkabildi mi acaba takipçileri? Evet, olayların hepsine vakıfım, takip ettim. Hatta dün yine e, baktım çünkü sosyal medyada yine kendisiyle alakalı haberler çıktı, düştü önüme. Ben Dilan'la ilgili şunu düşünüyorum. Dilan Polat sosyal medyanın, e, mesela sosyal medyada bir sosyal medyayı kullanmak var, bir de sosyal medyada kullanılmak var.
Hı. Ha.
Sosyal medyayı kullanıyor olmamız bizim için çok önemli. Çünkü sosyal medya doğru kullanıldığında muhteşem bir karşılığı var ama kullanılırsan sıkıntı. Dilan illüzyonla, yani gerçek olmayanla, kurguyla gerçekliğin arasında sıkışıp kaldı. O zamanında paylaştığı bütün kurgu olan storylerinin gerçek olduğuna inandı bir süre sonra.
Hı.
İnandıktan sonra da bunu hayata geçirdi parayla, aldıklarıyla. Aslında öncesinde bir kurguyla başladı.
Hı.
Ve şu anda çok büyük bir bence stresin içinde. Çünkü
Kardashianlar gibi bir şov aslında onun da yaptığı.
net, net, net bir net yani.
Evet.
Bir kere e, Dilan her gün altın mı atıyor kahvesine? Elbette atmıyor. Her gün evinde o güller. Ne var biliyor musunuz? Dilan Polat'ın mesela takipçi kitlesine baktım. Yani bir taraftan da sosyal medya alanım olduğu için merakla gözlemledim, analiz etmeye çalıştım. O kadar çok kadın var ki. Kadınların demografik gruplarına baktım. Yani hangi, hangi kadınlar Dilan Polat'ı takip ediyor? Evde oturan kadınlar.
Hı.
Ee, böyle çalışan kadın sayısı çok fazla yok. Bu kadınlar Dilan Polat'ın kocam işte Engin bana bunu aldı, aman da güller serildi, aman da evimiz. Sizce niye bu kadar takip ediyorlar?
Neden ediyorlar? Çünkü sahip değiller mi?
Çünkü şahanesin.
Ha, yok, hani herkesin konuştuğu bir şey söylüyorum. Sahip değiller ve özeniyorlar mı?
Sahip değiller, özeniyorlar ama özenmek de şöyle bir şey. Şundan çok eminler. Asla buna ben sahip olamayacağım, en azından izleyeyim.
Ben o arabaya sahip olamayacağım. Benim kocam hiçbir zaman öyle olmayacak. Hödük bir kocam var. Asla bana güzel cümleler kurmuyor, sürpriz yapmıyor, gül...
Ama bu, bu insanı daha kötü ve mutsuz hissettirmez mi?
Mutsuzluktan besleniyor.
Müge şöyle yapıyorlar biliyor musun?
Ya da sonunda da şu an pardon Dilan Polat'ın düştüğü bunalıma da oh oh onun gibi hani o oh çekiyordu ya, belki de öyle gizli gizli oh çekiyorlar.
Tabii ki. Ve en çok da kadınlar oh çekiyor biliyor musunuz?
Tabii erkekler
Bir kere kimse kimseyi zorla yedi milyon üzerinde gel beni takip et diye silah zoruyla takip edilmiyor, değil mi?
yok değil, evet olmaz.
Bir şeyler konuşulacaksa bir taraftan da e, yedi milyon küsür kadın Dilan Polat'ı, kadın demeyeyim tamam hepsi kadın değildir. Neden takip ediyor? Şu anda ürünleriyle alakalı çıkan sıkıntılı haberler, işte onun e, Sağlık Bakanlığı ve barkodu ıvırı zıvırının şu anda gündeme gelmesiyle öncesinde o ürünleri o kadınlar neden satın aldı? Zorla mı satın aldı? Bence buralara biraz bakmak gerekiyor.
Ya evet, burada zaten kadınların takip
Cahiliz bir kere, net söyleyeyim sana. Biz çok cahiliz. Evet, pardon.
kadınların takip etmesinin nedeni ürünler değil ki.
Değil, değil ama konu oraya geliyor bir noktadan sonra.
Dilan
O ürünleri o kadınlar, imrendikleri kadının sahip olamadığı hayatlarını satın al- alamayacakları e, değerlerden sıyrılırken bir taraftan da ürünlerini satın alarak ya ben bu kadının ürünlerini aldım duygusu. Psikolojik olarak bu onu tamamlıyor.
cahil derken neden bahsettin tam olarak?
Sorgulamıyoruz.
Ha.
Sosyal medyada her gördüğümüze inanıyoruz, her gördüğümüz şeyi gerçek zannediyoruz. Sosyal medya gerçeklikle illüzyon arasında bir karma düzen algoritması vardır. Mesela günaydın storiesi atarsın. Günaydın. Öyle misin? Hayır. Belki az önce yani kendim de yapıyorum bunu. Mutsuzum, bir şeye canım sıkılmış. Günaydın. Orada bir gerçek tarafım var. Mutsuzum ama günaydın storiesini atarken çünkü benim o illüzyonun içine dahil olmam gerekiyor. Aksi takdirde
Peki şimdi acaba sihir bozuldu mu Dilan Polat cephesinde? Çünkü artık paylaşımlarını azalttı. Bir kere onun takipçileri onun ev hayatını, evinin içini, bütün odaları, yatak odası da dahil izlemeyi, izlemeyi seviyordu.
evet görüyorlardı.
Daha böyle uykudan uyanırken eline telefonu alıyordu.
Hayır.
Yanında eşinin gerçekten uyuduğunu görüyordun.
Evet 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 gördüm ben de.
Şimdi bir anda acaba sihir bozuluyor mu şimdi? yüz bin takipçi bir anda bıraktı.
Gitti.
Niye? Çünkü o istedikleri verimi alamıyorlar artık.
Alamıyorlar.
Göremiyorlar. Şimdi bundan sonra Dilan acaba böyle bir yol mu izleyecek?
Göremiyorlar artık.
Bir süre sonra eskisi gibi kaldığı yerden devam mı edecek?
Devam eder, dayanamaz.
Ben sizi ben sizi evet evet evet.
Şu an lupus hastalığı var. Lupus teşhisi konulduğunu söyledi.
Ağrıları var.
Ağrıları var. Belki bu süreçte dedi ki doktor ona stresten, negatiften uzak dur dedi.
Uzak dur.
Belki kısa bir süre böyle davranacak. Belki de uzu, uzak, uzun uzun da sürebilir yani.
Uzak uzak durmak da onu strese sokacak.
E tabii sevdiğin,
Çünkü alışmış.
Çünkü sev, yani sadece tabii tabii yani sadece e, para kazanmak değil, bununla mutlu oluyor.
eğlendiğin şöhret ateşten gömlek Müge.
Bununla dertlerini unutuyor. Bununla sıkıntılarını unutuyor. Evdeki kadın da ne yapıyor? Kocasından, ev sahibinden, komşusundan, anasından, babasından sıkı. O da onunla derdini unutuyor. Karşılıklı bir alışveriş var Dilan ve takipçileri
Yelda,
Net, nokta.
arasında.
sen çok daha iyi bilirsin ama şimdi şöhret gerçekten ateşten bir gömlek.
Estağfurullah.
Ona alıştığın zaman, o zirveye alıştığın zaman dibi gördüğünde toparlamak çok daha zor oluyor.
Toparlanmak çok zor çünkü o şöhreti oraya gelene kadar hayatından, karakterinden, ruhundan, bedeninden, çok, sağlığından çok şeyi
Sağlığından
Nelerden?
feda ediyorsun.
ödün veriyorsun.
Feda ettiklerini, acısını da diplerde böyle onu bir kapalı bir kutunun içine koyuyorsun. Geldin, şöhret oldun. Güm düştüğünde
O kutunun içine düşüyorsun.
şahanesin. Evet. O kutunun içine düşüyorsun. Büyük travma, ciddi travma.
Her şey var o kutunun içinde. Bastırdığın her duygu.
Geç. Bastırdığın duygular var. Kendine yaptığın e, <laughs> gerçek dışı hallerin var. Sahtekarlığın var, kırgınlığın var, burukluklar var. Feda ettiğin
Tehlikeli ve karanlık bir taraflar var.
taraflar var ve o kutunun içinden nasıl çıkacaksın şimdi?
O kutunun sonu ne olur?
Ee,
O kutu
olumsuz cümle kurmak istemedim nedense. Çünkü e, karşı tarafta e, bir hemcinsim var. O kutunun sonu umarım kendisiyle yüzleşir. E, belki de yüzleşmiştir.
ya da yardım alır.
Çok da akıllı bir kadın.
Evet, profesyonel destekle beraber yine m, sosyal medya kullanarak, mesleğini yaparak, orada yaptığını yine yaparak ama dozunda olması gerektiği şekilde normalleşerek yürütür.
Normalleşerek en azından.
Peki sen e, evini yatak odasında yatağına kadar açtıysan ve öyle bir kitle kazandıysan, o kitleden yatak odasını, yatağı ve diğer şeyleri mahrum bırakırsan o kitle seni bırakır mı?
O kitle seni bırakır.
O kitle her gün daha fazla bir şey isteyecek çünkü.
Evet, o kitle bırakır ama o kitlenin tamamı bırakmaz. Belki yedi milyon değil, üç milyon kitle kalır ama senin sağlığın yerinde olur, değil mi?
Ama bazı insanlar,
Ruh sağlığın.
Aynen öyle.
bazı insanlar takipçilerinin çokluğu kadar yaşıyorlar bu hayatta artık. Onunla gurur duyuyor.
Tabii.
üç milyon, dört milyon falan, sanki gelmiş biri kasasına altın koymuş yani.
Yani
O vaziyetteler.
Ve o takipçi sayısına göre de değer gösteriyor insanlar ona, çevresindekiler.
Tabii kart vizit. Bak benimki bu kadar. Ama bazı hesaplara bir giriyorsun, yarısı Çin, Tayland, Arap falan
Aynen.
tabii bot hesaplar, fake hesaplar, botlar.
oralardan yani. <laughs> Fake hesaplar. Yorum on tane, takipçi sayısına bakıyorsun milyon.
Ama sosyal medyada bir taraftan insanın, hepimiz için geçerli bu arada, kendimi de katıyorum içine, herkesin karakteridir sosyal medya. Nasıl bizim kimliğimiz var T C numaramızla başlayan, değil mi? E, bu benim kimliğim, adım, soyadım, doğum tarihim. Sosyal medyada
Ama oradaki bilgiler gerçek. Bence sosyal medyada öyle bizim kimliğimiz falan Bilmiyorum şimdi böyle her gün mutluyuz, her gün çok iyiyiz falan değil.
Ne söyleyeyim, tam oraya bağlayacaktım. Sosyal medyada aynı kimliğimiz gibi neden gerçek diyorum biliyor musun? Bir şeyi ne kadar istemeden yapsan da aslında o istemeden yapmaya seni götüren karakterinin bir parçasıdır. Oradaki bir boşluktur. Oradaki bir tamamlanmamışlıktır. O da senin karakterinin bir parçasıdır. Sahtekarlıkla, yalanla, riyayla yürüttüğün sosyal medyan da aynı senin kimliğin gibidir. Bastırılmış duygularının ortaya çıktığı yerdir. Şimdi şey var ya, canım sen de böyle misin? Evet öyle. Aslında öyle. Sadece o öyleliği e, bizim eleştireceğimiz bize malzemeyi verirken yok canım bu kadar da yapılmaz ki diyoruz ya. Yapılır, onun var. O bastırılmış duyguların içinde var. O kadarını yapabilme potansiyeli var. Onun için orası sosyal medya.
Evet.
O yüzden gerçek sosyal medya. Dilan için de inşallah e, hayatındaki dengeyi, yaptığı şeylerin abartı ve fazlalığının idrakını ben vardığını düşünüyorum nacizane. Umarım yine kapılıp gitmez.
Evet.
Dediğin gibi yani bir süre sonra.
Ama ben e,
Umarım.
Alkışlara kapılıp gitmez.
o onu o ona alışmış, onunla beslenmiş, altı buçuk yıl içinde onunla buralara gelmiş, bir anda bir kalemde de silip atamaz.
Umarım. Silemez diyorsun.
Çünkü mesele burada sadece kozmetik ürünleri değil.
Ya zaten mesele sadece kozmetik ürünler de orada ya çok fazla e, özeli sosyal medyada paylaşmanın bedelini zaten ödeyerek o sözleşmeye imza atarak paylaşıyorsun kendi içinde.
Kozmetik ürünleri görünürdeki bir mesele yani. <laughs> Tabii.
Ben şimdi yatak odamı paylaşıyorsam imzayı atıyorum, her şey olacak.
Tabii.
Herkes her şeyi söyleyecek. Gün
Sonra isyan etmeye ne kadar hakkım var?
Herkes canımı acıtabilir.
Sadece Dilan Polat değil, bazı ünlüler de salonunu, mutfağını falan tamam paylaş, yükseliyor.
edemezsin.
Takipçi insanlar bir evin içini merak ederler tabii ki. Ondan sonraki sistemleri, isyanları anlamsız.
O zaman da bir şey sorulduğunda ya da
Hı hı.
Özelim.
sorgulandığında bu benim özelim deme hakkın kalmıyor.
Komik. Yani bu komik.
Kalmıyor yani.
Ya sen bana yatak odasını gösteriyorsun. Ben şimdi mesela evi...
Ben senin çarşafının desenini biliyorsam sen bana soru sorduğumda özelim diyemezsin.
Sonra bu benim özelim...
Çarşafının desenini ben geçtim.
E, olmaz.
Ben senin eşine yaptığın dansı görüp izliyorsam bitmiştir artık.
Hı hı.
Senin özelin özelin yok.
Ya o zaten çok e, gel- geçiştirici bir cümle. Ve senin aslında duruşunu aşağı çeken, diyemezsin özelim. Diyemezsin. Ha, bu şuna benziyor. Yüzünde e, sivilce olan birinin gelip bana bir sivilce ürününü, e, bak bu çok iyi geliyor, bunu alıp kullanmalısın demesi gibi bir şey yani.
Biz bu magazin dünyasında neleri gördük? Karnındaki bebeğin cenin halini paylaşıp söyleyin bakalım anneye mi benziyor, babaya mı benziyor? Daha bebek ete kemiğe yeni bürünmüş.
Ultrason.
Doğduktan sonra da paylaşacak mısınız? Hayır, çocuğum özel. O zaman karnındaki halini niye paylaştı?
Niye paylaştın?
Ultrason halini paylaşıyor.
Ultrason halini.